Eğer daha fazla itiraf duymak istersen, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Burası gerçeklerin saklandığı yer. Ben ne yalan söyleyeyim. Bazı şeyleri bilerek yaptım. Hani böyle yanlışlıkla oldu diyecek halim yok. Bilinçliydim. İstedim. Hatta belki de başından beri bekledim. Evet, ben evliyim. Üç senedir. Kocam da iyi çocuk aslında. Bir eksiği yok. Ama bazen iyi yetmiyor işte. Kalbim değil de başka yerlerim karar verdi bu kez. Kocamın abisi, Volkan. Biz ilk tanıştığımızda adam evliydi. İki çocuk babasıydı. Yani, ben ona hiçbir zaman öyle bakmamıştım başta. Ama bir gün, bir gün bizim eve geldi. Eşiyle sorunları varmış, bir süre bizde kalacaktı. Kocam da saf gibi abi sen bizde takıl, kafa dağıtırsın dedi. Ben o gün, salona çay tepsisiyle girerken fark ettim. Volkan başka bir adam. Sert, kendinden emin, nasıl diyeyim, çekici lan. Gözüm kaydı. Evet. İlk başta utandım. Ama sonra, o da beni süzüyor gibi geldi. Bir kadının içgüdüsü vardır ya, hissedersin. Beni izliyordu. Hele bir gün mutfakta yanıma geldi. Arkamdaydı. Nefesi ensemdeydi. İçimden bir ürperti geçti. Senin çayın hep güzel oluyor dedi. Gülümsedim. Nezaket gibi duruyordu ama o bakış yok mu? Başka türlü bakıyordu. İşte o an, dedim ki, tamam kızım, oyun başlasın. Ben de boş durmadım tabii. Daha özenli giyindim evde. Pijamalarımı fırlattım dolaba. Saçımı saldım. Makyajımı hafif ama etkili yaptım. Kocam işe gidince, ben evde tek başıma dolanıyordum. Volkan ise salonda sessizce gazete okur gibi yapıyordu. Ama ikimiz de biliyorduk nereye bakıyoruz, ne istiyoruz. Bazen kahve yaparken eğilirken biraz fazla eğiliyordum. Bazen otururken bacak bacak üstüne atıp, göz ucuyla onu izliyordum. Onun da bakışları daha cesurlaştı. Ama hala bir şey olmamıştı. Bekliyorduk. Belki o daha çekingen davrandı çünkü karısı da hala ortalarda dolanıyordu. Çocukları arıyordu falan. Ama ben kararı vermiştim. Olacak dedim. Olacak ve pişman olmayacağım. Ben ne olduğumu biliyorum. Kadın dediğin aynaya baktığında neyiyle dikkat çekeceğini bilir zaten. Gözümün içi gülüyor mu? Belim ince mi? Kalçam yürürken kıvırıyor mu? Ben hepsini farkındayım. Hatta o gün, evde tek başıma aynaya bakarken kendi kendime güldüm. Senin işin gücün ayartmak be kızım dedim. Ama hoşuma da gidiyor. İlgi görmek, o bakışları üzerimde hissetmek. Özellikle de o bakışlar Volkan gibi ise. Ben biraz balık etliyim. Bunu saklamıyorum. Hatta tam tersi, kullandım. Volkan gibi olgun adamların zayıf kızdan çok, etine dolgun kadını sevdiğini bilirim. O yüzden dar taytlar, beli saran tişörtler. Hepsi bilerek. Evde boşuna mı topuklu terliklerle geziyorum sanıyorsun? Bir gün mutfakta bulaşık yıkıyordum. Sırtım dönüktü.
Bilerek eğildim. O da salondaydı. Aynadan göz göze geldik. O an içimden tamam, düşürdün artık dedim. Gözlerini kaçırmadı. Hatta kalkıp geldi arkamdan. Elinde boş çay bardağı. Biraz daha var mı? Dedi. Bardak istemiyordu o. Bahaneydi. Ben de sen iste. Ben kaynarını bile yaparım dedim. Gözüm gözünde. O gün çayı verirken elimi bilerek eline değdirdim. Küçücük bir temas. Ama kıvılcım gibi çarptı. Bir anlık sustuk. O an, ikimiz de aynı şeyi düşündük. Bir şey olacak. Kocam akşam eve geldiğinde, ben sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Hatta daha bir ilgili oldum ona. Dışarıdan bakınca dört dörtlük eş. Ama içeride, içeride başka biri uyanmıştı bende. Yalan yok, hoşuma gidiyordu. Arada bir Volkan'la göz göze geliyoruz. Bazen sessizce birbirimize gülümsüyorduk. Gizli gizli, koca evin içinde oyun oynuyorduk. Tehlikeli bir oyun. Ben daha fazla dayanamazdım zaten. Volkan da köşeye sıkışmış gibiydi. Geceleri yatağa uzandığımda aklımda artık kocam değil, onun abisi vardı. Ve ben bir gece, her şeyi değiştirecek hamleyi yaptım. O geceyi unutmam. Unutamam. Hala düşününce kalbim sıkışıyor. Ama pişman değilim. Belki biraz korktum. Ama daha çok istedim. Hem de deliler gibi. Kocam erkenden yatmıştı. O gün çok yorulmuştu. Başını yastığa koyar koymaz uyudu. Ben ise hala uyanıktım. İçimde kelebek gibi uçuşan bir huzursuzluk ya da heyecan. Neyse işte. Yerimde duramıyordum. Ev sessizdi. Loş ışık altında mutfağa geçtim. Bir bardak su bahanesiyle. Ama su falan umrumda değildi. Aklım Volkan'daydı. Salonda, tek başına kanepeye uzanmıştı. Televizyon açıktı ama izlemiyordu. Biliyordum. Benim adımlarımı bekliyordu. Ve ben geldim. Üzerimde ince bir sabahlık vardı. Bilerek giymiştim. Altında sadece ince askılı bir atlet, şort falan da yok. Ayak sesimi duyunca kafasını kaldırdı. Göz göze geldik. O bakış, işte o an biliyordum. Artık dönüş yoktu. Uykum yok dedim fısıltıyla. Sanki bir suç işleyecekmiş gibi. Sana da bir şey lazım mı? Cevap vermedi. Sadece kalktı ve yanıma geldi. Bir metre bile yoktu aramızda. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki, sanki duvarlar titreyecek. Aramızdaki hava yoğunlaştı. Elimi kaldırdı, sabahlığımın ucuna dokundu. Bir şey söylemedi. Ama o dokunuş her şeyi anlattı. Ben de usulca bir adım attım. Göğsüne iyice yaklaştım. Kokusunu içime çektim. O an, sanki dış dünyada hiçbir şey yoktu. Sadece o salon, biz ve içimizdeki delilik. Arkamdan mutfağın ışığını kapattı. Ortalık iyice loşlaştı. Ben sabahlığımın düğmesini çözdüm yavaşça. Gözümü ayırmadan ondan. Göğsümün yarısı açılmıştı ama umurumda değildi. Beni istiyor musun?
Dedim, kısık sesle. Başını eğdi, dudaklarını boynuma yaklaştırdı ama öpmek yerine fısıldadı. Deliler gibi. Ve işte o ana sarıldık. Sessizce, nefes nefese, sadece tenimizin sıcaklığıyla. Dudaklarımız birbirine değmeden bile her şeyi anlatıyordu. Duvarın arkasında kocam horluyordu. Her an bir ses, bir hareket. Ama işte o riskti ya zaten bizi çıldırtan. Kanepeye geçtik, üstümüzdeki örtüyü usulca çektik. Her şey yavaş ama her şey sarsıcıydı. Ellerimiz birbirimizi tanıdı o gece. Ve içimizde bastırdığımız her şey, o loş ışığın altında patladı. Sabah olduğunda, ben sessizce odama döndüm. Kocam hala uyuyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yanına uzandım. Ama içimde bir sır artık sessizce bağırıyordu. Ben o gece bir eşikten geçtim. Bu yaşadıklarım doğru muydu? Yanlış mıydı hala bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey var. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Eğer daha fazla itiraf duymak istersen, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Burası gerçeklerin saklandığı yer.